Sahilde bulunan vatandaşlarımızın dikkatine. Bölgede çadır kurulması yasaktır.
Ben de burada hani çadırcıyım ama hani belediyenin yapmış olduğu buradaki uygulamayı da doğru buluyorum. Hani her yerde böyle uygunsuz çadırların hem görüntü kirliliği açısından, burada oturan ev sahibi açısından hani eğer rahatsızlık veriyorsa kaldırılması doğrudur.
Ben 3 yıldır bu bölgede yaşıyorum. Kiracı olarak bulunuyorum ve şikayetçiydik bunlardan aslında. İyi oldu kaldırıldı. Çünkü normal vatandaşlar bazı kişilerden rahatsız oluyorlardı. Özellikle geç saatlerde kalan sakinler, onun için çok iyi oldu kaldırıldı. İlgililere çok teşekkür ederiz.
Sandalye, şemsiye koyup oturabilirsiniz ama çadır yasak.
Uygunsuzsa kaldırması lazım. Çünkü aşağıda o karavanların orada gördüm, bayağı iyi bir durum değildi. Yani. Çöplerini falan oraya atmışlar falan.
Doğru, halk da böyle düşünüyor. Hani biz de böyle. Yani plajlar birazcık daha böyle ne bileyim çadırlar biraz daha geride olabilir. Ne diyelim, kamp da yakın zaten. Hani sahiller birazcık daha halka açık olsa daha iyi olur.
Şu anda memnunuz temizlikten ve yapılan işlerden. Tabii ki biz de istemiyoruz burada çadır kurmasını. Kamp yerleri var. Kampların kamp yeri de halkın da böyle plajda şemsiyesiyle eğlenmesini istiyoruz.
Kuşadası Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak sahil bölgesinde sürekli olarak bir tane motorize ekibimizle birlikte kamp alanı olmayan bölgelerde çadır kuran, site bahçelerinde çadır kuran vatandaşların 18. madde gereği belediye zabıta yönetmeliğimizin 18. madde gereği çadır kurmalarını engelliyoruz. Ve bu kapsamda çadır kuranlar hakkında da idari yaptırım yönetmeliğine, Kabahatler Kanunu'ndan ceza işlemler de uygulanmakta. Aynı zamanda sahil bölgesindeki şezlong ve şemsiyelerle de ilgili ücret alındığını tespit ettiğimiz işletmelerle ilgili onlar hakkında da gerekli idari işlemler yapılmaktadır. Diğer temizlik işlerimizi ilgilendiren çöplerle ilgili konularda ivedi olarak Temizlik İşleri Müdürlüğümüzdeki buradaki saha ekiplerine bildirerek anında müdahale etmelerini sağlamaktayız.